8 yıla yakın oldu aslında toprakla buluşmamız. Ovacık'ta başlayan çalışma bugün Türkiye'nin 30 şehrine yayıldı. İlimizde de 7 ilçede bu çalışmalar yürüyor. Şimdi Tozkoparan, Pertek'e bağlı Tozkoparan köyündeyiz. Amaç şu, bu topraklar uzun süreden beri buğday ve benzeri ekimlerle toprak artık yavaş yavaş uzun süre ekilince zayıflamaya da başlıyor. Yani üretici istediği şekilde rekolteye yükselemiyor, istediği gibi verim alamaz hale geliyor. Biz bir yerde aslında sıralı ekim yaparak, işte diyelim ki bu sene bu tarlada nohut ekimi yapacağız. Nohut ekimi kökünde azot beslediği için bir sonraki buğday için ve benzeri ekimler için çok büyük bir verim desteği olmuş olur. Tabii ki tek başına bu nohutun köküyle bunun olmayacağını biliyoruz ama en azından bir destek amaçlı olmuş olur. Köylü de bir sonraki sıralamayla burada üretecekleriyle rekolteyi yükseltebilme, verimliliği yükseltebilme adına hem toprağın kıraçlanmasını engelleme adına bir çalışma olacak. Aynı zamanda da kendi tohumlarımızın bankasını oluşturup önümüzdeki süreç içerisinde kooperatif bölgedeki yaygın üretimi geliştirmek açısından bir çalışmadır.
Biz de aslında metropol kentlerde yaşamı tekrar geriye göçü dönüştürmek için tarıma ve üretime dayalı çalışmanın her türlü yanında olacağımızı ifade ederek burada emek veren, bu emeği birlikte omuzlayan başta köylüler ve kooperatiflerle beraber Türkiye'de bir örnek durumu gösteren bu anlayışın yanında olacağımızı, üzerimize düşen görevi Dersim Dernekler Federasyonu olarak da hem köylüler hem de metropol kentlerdeki yaşayanlarla birlikte paylaşarak köylerine ve topraklarına geriye dönmelerini bekleyerek böyle bir çalışmayla hep beraber omuz omuza olmaktan da biz mutluyuz.
Şehirlerde bir yolculuk yaptık. Ondan sonra asıl yolculuğumuzun sonu olan toprağa geldik. Bu toprakla buluşmamızı da kooperatif bünyesinde, başkanımızın öncülüğünde geliştirip daha iyi bir gelecek çocuklarımıza sağlamaya çalışacağız. Bunun için de en önemlisi, ben hep şunu söylerim, insana insan gerek. Yani kooperatifleşmenin amacı insanların birlikte mücadele ederek gelişmesini sağlamak olduğu için insana insan gerek derim her zaman. Bundan dolayı da sağ olsunlar kooperatif bünyesinde birlikte çalışmalar sürdürüyoruz. Çalışıyoruz, emek veriyoruz. Umarım geleceğe dair umutlu şeyler yapabiliriz.
Toplam 50 dönüm ekildi Tozkoparan köyünde. Dönüme 10 kilogram atıldı. Tamamen suni gübreler dışında organik bir tarım yapıldı. Zaten nohut da toprağa iyi gelen bir bitki olduğu için topraklarımızı iyileştiren bir bitkidir. Kooperatif olarak amacımız tamamen suni gübreler dışında toprağa yararlı gelen bitkileri ekmek, nöbetleşe etkim yapmak.
Nöbetleşme ekimden kastımız bir yıl işte toprağa iyi gelen bitki, diğer yıl buğday, arpa gibi ürünleri ekmek.
Tozkoparan köyündeyiz. Pertek'in Tozkoparan köyündeyiz. Bugün Tozkoparan'daki üreticilerimizle, çiftçilerimizle buluşmaya geldik. Bize verdikleri, emanet olarak verdikleri toprakları nohutla buluşturmaya geldik. Köydeki arkadaşlarımız, belediyeden arkadaşlarımız, kooperatif ekibiyle birlikte burada dayanışma içerisinde bir şeyler yapmak istiyoruz. Mazgirt'te, Çemişgezek'te, Ovacık'ta bu dayanışmayı büyütüp daha iyi yerlere, üreticilerimizle birlikte daha iyi yerlere gelmeyi hedefliyoruz.